Yemeğim çok güzel olmuş. Ne oldu, acıktın mı?
Yo.
Acıkmadıysan niye geldin? Ha, cevabı buldun. Onu söylemeye geldin. Bahar, kız Bahar koş. Abin cevabı bulmuş.
Henüz bulamadım. Ama bu bulamayacağım anlamına gelmez.
Benim yaptığım ketelerden de yemedin. Niye bulamadın acaba?
Her zamanki keteden daha yemedim de ondan. Un nerede?
Et de ne güzel pişmiş.
Tuz nerede?
Oh.
Oklava nerede?
İlimle yapılan kete böyle mi oluyor?
Evet, tam olması gerektiği ölçüde ve üzümsüz.
Onu yiyince de bu sefer taş kafa mı oluyorsun?
Evladım bu kete yenecek gibi değil. İnat etme, bir tas çorba iç.
Çorbanın zihnimi bulandırmayacağını nereden bileceğim?
Ya sabır.
Yeme oğlum. Yeme sen benim yemeklerimi yeme. Yeme sen.
Ayranla içersen belki yiyebilirsin. Hem o zaman dişlerin de zarar görmez oğlum.
Bundan sonra kendi yapmadığım hiçbir şeyin tadına bile bakmayacağım dede.
Buyur baba.
Sağ olasın kızım.
Senin de çözemediğin meselelerin var herhalde. Dalıp gitmişsin. Sina gibi. Hı?
Biraz canım sıkkın. Mühim bir mesele değil.
Hayır olsun oğlum. İçine kapanıp gönlünü boğma. Söyle de yüreğin ferahlasın.
Düşünüyorum da kimler kimler üst mertebeye geldiler. Lakin ben olduğum yerde sayıyorum.
Olumsuz hayıflanmalar seni bir yere götürmeyeceği gibi yanındakileri de aşağı çeker. Bu suali çözemezsem suçlusu sensin baba.
Benim yüzümden mi başaramıyorsun Sina?
Evet, çünkü olumsuz fikirlerin zihnimde yer etti.
Evladım, insan çok çalışıp yine de karşılığını kazanamazsa ya da istediği mertebeye ulaşamazsa canı sıkkın olabilir.
Demek ki babam yeterince çalışmıyor.
Sen çalışmak nedir bilir misin Sina?
Evet. İşini yaparsın ve yaptığın kadar kazanç sağlarsın. Bu evde en çok çalışan da benim. Zine.
Madem en çok çalışan sensin. Bundan sonra kendi geçimini kendin sağla.
Abdullah uyudun mu? Sina'nın ettiği laflar canını sıktı değil mi?
Yok.
Sina zeki, mahir bir çocuk ama işte kibirli biraz.
Hem de ne kibir. Başaramadığı vakit öfkesi çekilecek gibi değil.
Bugün medresede hocası ona öyle bir sual sormuş ki bütün gün uğraştı uğraştı çözemedi. Herkese böyleydi yani sadece sana değil.
Yahu edilecek laflar mı Şehriyar bunlar Allah aşkına? Hadi şimdi çocuk büyüdüğü zaman ne olacak peki? Her üstesinden gelemediği meselede başkasını mı suçlayacak? Sina'nın iyi bir derse ihtiyacı var. Önüne yemek konmayınca, cebinde parası olmayınca ne yapacak peki? O vakit kimi suçlayacak? Hı?
Ama bugün sofrada nasıl içim acıdı. Nasıl yedi o kuru keteyi öyle? Hı?
Yemek yemek istedi önden mi aldık Şehriyar? Hayat dediğin inişli ve çıkışlıdır. Her zaman başarılı olunmaz. Anası ve babası olarak bunu öğretmek bizim vazifemiz.
Şş, ne yapıyorsun? Donduracaksın bizi.
Odadaki son havayı da bu soruyu sorarak bitirmiş oldum.
Ne diyorsun Sina sen?
Odada hava yok diyorum.
Senin şu gereksiz fikirlerin yüzünden donacak değilim ben. Çok uykum var, sinirlendirme beni.
Cam açık kalacak. Soğuk zihnimi dinç tutuyor.
Ne laftan anlamaz çocuksun. Üşüyorum diyorum sana.
Sen üşüyünce insanlığa bir şey olmuyor. Ama ben ilimle meşgul olmazsam neler olacağını tahmin bile edemezsin.
Sina!
Senin zihnin faydalı bir işe meşgul olmuyor. Bırak bari ben çalışayım.
Ne? Hem sen ne anlarsın benim işlerimden? Ben ticaret adamıyım, ticaret. Ticaret dediğin zeka ister. Öğren bunu.
Doğru diyorsun. Ticaret zeka işidir. O yüzden bir kazancını görmedik.
Nereden biliyorsun sen benim ne kazandığımı?
İnan bildiklerim arasında pek mühim bir detay değil bu abi. Sen hangi işi yapabiliyorsun da camın açıp kapalı olacağına sen karar veriyorsun?
Abi.
Yalan mı söylüyorum Bahar? Neyi başardı ki bugüne kadar? Neyi satsa ya borca girdi ya zarara.
Bırak Bahar. Bırak. İstediğini desin. Her şeyin en doğrusunu o biliyor ya zaten.
Neden gitti ki bu? Yoksa camı dışarıdan mı kapatacak?
Hayırdır abi, ne düşünüyorsun? Sevdiceğini mi?
Yo. Dün gece Sina'nın söyledikleri canımı sıktı.
O yüzden mi yemeğe gelmedin?
İştahım yok.
Sen kimseyi ciddiye almazdın ki. Neden şimdi Sina abimi bu kadar ciddiye aldın?
Belki de haklıdır. Koca adam oldum, hala bir şey başaramadım. Faydalı bir iş yapamadım.
Şimdi de parşömenim bitti. Tabiat sırrını bulmamam için beni engelliyor. Baba? Baba!
Hayırdır? Madem en çok çalışan sensin. Bundan sonra kendi geçimini kendin sağla. Söylesene oğlum, bir şey mi istiyorsun?
Yok, hayır bir şey istemiyorum.
Ne yaptın? Bulabildin mi aradığın cevabı?
Henüz değil. Ama bulacağım, merak etme. Ama daha önce başka bir sorunu halletmem gerek.
İyi bakalım. Kolay gelsin Sina.
Parşömenim bitti. Almak için para lazım.
E git çalış o vakit.
Ben tecrübeli değilim ki. Sen bir sürü işe girdin çıktın. Benden daha iyi bilirsin.
Öyle mi Sina Efendi? Haşa. Ben nasıl hepinizden, hatta senden daha iyi bilebilirim?
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Kendin bulursun nasıl işe gireceğini, para kazanacağını. Hem ben birazcık beceriksizim. Benim olmayan aklıma kalmadı.
Var. Sen iyi bilirsin. Çarşıda çırak arayan birisi var mı? Kim? Söylesene Bahar. Kaybedecek vaktim yok.
Allah seni benim konuşmama muhtaç bırakmasın demiştim ya. Hatırladın mı abi?